Bak bir şey söyleyeyim mi size? Bir kere daha vurduracak. Ondan sonra 22-8 yapacak. Ben bu oyuna gelmem.
Çekerdim 5 ila 0'da.
Allahu Ekber. Hocam bir dakika. Nefes al. Nefes al hocam. Oha. Oğlum bu nereden sıkıyor lan? Normal değil. Ah.
Oyna.
Oğlum nasıl HS vuruyor? Bizden iyiyse hiledir kesin.
2.
Rojat kardeşim bu nasıl HS'dir ya? Kapat konfingi. Oynayamıyoruz diyorum. Al işte. Ben oyundan çıkacağım dayı. Ay 22-8 olacak.
Kaçalım.
Tezgah olmasın, boş ver. Saklan. Rojat'ı engelleyin.
Esmer güzel. Önce yazmayı öğren güzelim. Sonra ben sana başka şeyleri öğreteceğim. Tamam mı ablası? Niye vesaire?